Ay Allah'ım. Yani bu sene evimizden huzur, böyle mutluluk eksik olmasın ya Rabbim. Böyle neşe eksik olmasın. Hani öyle her dakika gülelim de demiyorum tabii de. Yani en azından ne bileyim, ay herkesin sağlığı yerinde olsun o yeter. Bir de kim kimle evli onu bilelim artık yani. Kim kimle evli gerçekten bilelim yani.
Ben Hülya ile evliyim, ee, sen de babamla evlisin. E tabii bunlar hanemizin böyle köklü evli çiftlerinden. E bir de tabii Kerem'le Ayşe var, onlar da yeni.
Ay sen ne diyorsun Samet? Ne diyorsun Allah aşkına?
Ha geldi abla. Bizim bir çam ağacı vardı, nerede o?
Ne çam ağacı ayol? Ay biz hiçbir zaman yılbaşı ağacı süslemeyiz ki. Nereden çıktı şimdi bu?
Vardı. Ya böyle yeşil, toplu moplu. Hani üstüne de böyle yıldız koymuştuk da taşımamıştı.
Ay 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 sen Kerem'in küçükken istediği ağacı söylüyorsun.
He?
Ay nasıl bu yanakları Samet, böyle top top yanakları vardı değil mi? Böyle gözleri çipil çipil kaymış böyle anne yılbaşı ağacı istiyorum de ne tatlıydı değil mi?
Evet.
Ay yavrum ben onu kırar mıyım Sametciğim?
Evet.
Nasıl aldık öyle değil mi?
Geldi abla, tamam lafını balla kesiyorum da o ağaç nerede?
Ne güzel süsü.
Yani tam olarak bana koordinat söyle, nerede? Attık değil mi?
Ay yok canım atmadık atmadık da o herhalde Bodrum'dadır o Bodrum'dadır ama o zamandan beri hiç çıkarmadık vallahi bilmiyorum orada bir yerde duruyordur işte.
C C Ceyda Hanım, çayınız. Bu, bu çay kime?
E sana? Ya biz karşılıklı bir çay içemeyecek miyiz? Otur otur, otur.
Olur, ot, ot, oturayım.
Aa, Erkut, ne oldu sana yavrum?
Sorma, uzun hikaye. Sinir, sinir oluyorum ha.
Erkut, sana bir sürprizim var. Ya sana aldım ya, sana aldım yeni yıl hediyesi.
Ba, ba, bana mı? Aa.
İçimden geldi.
Oh, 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 çok, çok, çok güzel.
Güle güle kullan. Böyle bir sürü fotoğraf çek, her çektiğinde de beni hatırla.
Ka, ka, kaç, kaç para bu?
Çok pahalı, çok. Ama sana değer, sana yakışır be Erkut.
Ya çok çok te- teşekkür ederim. Çok, çok güzel ya.
Ya ben düşündüm ki sen bir çay, bir fotoğraf çekmek falan derken yıpranıyorsun ya. En azından sana bir güzellik yapayım dedim.
Bay, bayağı zor bey benim işim.
Ama ne var biliyor musun Erkut? Emek nedir, alın teri nedir biliyorsun sen Erkut. Düşündüm de bu acaba aileden mi geliyor? Genetik miras, babadan yani. Sen küçükken de mi çalışıyordun sizin kahvede filan?
Ya, yani bazen çalışıyordum. Hep, hep değil baba bazen çalışıyordum.
Küçükken de vardı yani kahve. O zaman kira değil. Sizin. Kahvehane sizin.
Yok, bizim canım kahve babadan kalma zaten.
Çok güzel, çok güzel. Hep mi sizin de?
Aa, hep, hep, hep bizim değildi, doğru. Bir, bir ara satıldı, sonra geri aldık biz.
Aa!
Hı.
Satıldı. Aa ya satılır mı bu kahvehane ya? Satılır mı ya bu kahvehane var ya sizinle özdeşleşmiş, nasıl satar? Kim sattı?
Babamın şerefsiz bir arkadaşı vardı. O, o sat, satın almış. Sonra gittik geri aldık ama.
Kim satmış? Nasıl satmış? Kime satmış? Niye satmış ya? Nasıl geri aldınız? Ne oldu Erkut?
Vallahi ben kim bilmiyorum, bilsem canını yakarım zaten. Abim bir, bir ara bir, bir, bir şeyle uğraşıyordu. Şey...
Yavaş, yavaş, yavaş. Dur.
Ay nasıl ışıltılı bir şey bekliyor acaba beni ya? Samet açayım mı?
Açma, açma. Bekle, bekle.
Bastırma Samet, gözümü çıkardın.
Tamam, tamam. Aç. Tata. He?
Ama bu?
E işte yılbaşı ağacımız. Ya böyle filmlerdeki gibi altına yatarız. Yeni yıl dileklerimizi dileriz. E bir de kızımız da yılbaşı ağacı görmeden gelmedim der şu dünyaya. Nasıl? Beğendin mi? Sultanım.
Sultanım batsın Samet ya. Ay bu ne? Şaka mı bu? Şaka şaka. Yok sen gerçeğini bir yere sakladın yani, olamaz.
Ben sana şaka yapar mıyım benim iki canlı karıma? Bak ne güzel.
Ne alakası var canımla manımla benim ya? Ya Samet nerede benim sarı ışıklı ağacım? Bunun ışığı bile yok ki.
O bozulmuş, ben ondan takamadım yani.
Yazıklar olsun sana Samet ya. Sen bizi hiç sevmemişsin. Hiç. Gelme peşimden.
Ben yine de geleyim. Hülya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?